Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldin. Bugün Ozan ve Esra'nın eskiden karı koca olduklarını itiraf ettiği bölümü anlatmak istiyorum. İlerleyen videolarımda Cunning Single Lady adlı dizinin 15. bölümünü anlatırken de bu noktayı anlatacağım ama bugün böyle bir özel bir şekilde anlatmak istedim. 15. bölümde birazcık olaylar karışıyor. Şirket birazcık sorun yaşıyor ve sorun yaşarken suçu internet üzerinden Esra'ya atıyorlar. Esra ve Ozan'ın eskiden karı koca olduklarını ortaya çıkarıyorlar. İnternet ortamında bu magazin kısmında duyulurken şirkette de bu bomba etkisi oluşturuyor. Böyle herkes konuşuyor haklarında. Aa, bunlar karı kocalarmış eskiden falan filan diyorlar. Suçu da hep onun üstüne atıyorlar şirketin kan kaybetmesinden dolayı. Sonra işte herkes konuşurken Ozan geçiyor oradan, şirketteki o yerden ve alıyor Esra'yı yanına, diyor ki evet biz eskiden karı kocaydık ama diyor buradaki olan bu sıkıntıların nedeni hiçbir şekilde Esra değildir diyor ve bu şekilde aralarındaki eski münasebeti anlatmış oluyordu. Bu şekilde olmuş oluyordu itirafları. Tabii Çağla ve Çınar daha önceki bölümlerde öğreniyorlardı ama herkesin öğrenmesi işte finalden bir önceki bölümde, yani 15. bölümde ortaya çıkıyor. Tabii bizde bence <laughs> finalden bayağı bir önce çıkar ortaya. Bayağı bir uzatırlar konuyu. 16 olmaz gibime geliyor bizdeki bölümlere. Ama Kore'deki versiyonda 15. bölümde anlatmışlardı. Güzeldi ya Cunning Single Lady. Gerçekten güzeldi. Yani oradaki karakterler, oyuncular hepsi. Tam olarak ben bayılmıştım bu diziye. Evet. Bugün böyle bir video düzenlemek istedim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.